Deprem felaketinin vurduğu bölgede LGS ve YKS'ye hazırlanan öğrenciler için, Karadeniz Lifeship, Rauf Bey gemisi, yüzen okul oldu. İskenderun limanına demir atan 2000 kişilik gemide, sınav hazırlığında olan tüm öğrencilerin ihtiyaçları Milli Eğitim Bakanlığı'nca karşılanacak. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, İskenderun'a gelen Karadeniz Lifeship, Rauf Bey gemisinin LGS ve YKS'ye hazırlanan depremzede öğrencilere tahsis edildiğini söyledi. Gereken her türlü desteğin sağlanacağını belirten Bakan Özer, sınava hazırlanan öğrencilerimizin her türlü ihtiyacı bu gemiyle karşılanacak, bakanlık olarak ilk defa denizde, bir gemiyle öğrencilerimizi sınavlara hazırlayacağız, dedi. Karadeniz Lifeship Rauf Bey gemisi, dünyanın en büyük ve en hızlı feribotu olma özelliğini taşıyor.